Sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki hece. Çok güzel aynı anda çok yüce. Can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm sım Sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere geldi sizce ne? Sizce çok yüceyse melek Sık sıcaksa güneş Balla kaplı bir petek Belki çok uzakta açan Yüz gelince solan En güzel kokan çiçek